Evet arkadaşlar, bugün sizinle Toybox açılımı yapacağız. Ama Toybox'u bundan çıkartacağız. Dırın, dırın. Önce bir lollipopumuz çıkıyor. Ve ardından Toybox. Sizlerle birlikte Toybox açacağız. Umarım hesap makinesi çıkar. Hadi bakalım. Tırnağım da yok. Aha, açtım. İçinden bir paket daha çıktı. <laughs> Ay bir açamadım ha. Heh. Heh, sonunda. Garip bir oyuncak. Sakız. Şeker mi ne? Bir Hot Wheels dövmesi. Şunu yapalım hemen. Oyuncağı. Anne makas verir misin? Evet, makas alıp geldim. Ha, bakalım. Bunu. Buna da. Ne? Bu. Evet, tamam. Bunu şuradan, bunu şuradan, bu nasılmış? Şu şekilde sokuyoruz. Tabii. Bu ne be? He. Bu büyüteç şimdi. Hiçbir şey anlamadım ya. <laughs> Neyse, böyle bir şey oldu. Şöyle bir şey oldu. Ee, şurada sakıza bakalım. Sakız mı şeker mi anlamadım gerçi. Dur, makas var. Ben neden elimle açıyorum? Bu ne? Bonibon çıktı.
Şöyle. Tabii hepsi düştü. Düştü hepsi. Bu değil, şu değil. Şunu da alalım. Şöyle bonibon çıktı. Ha, ne bileyim. Bonibon pek sevmem. Ama severim. Geri koyalım. Şu kutuya koyalım. Dövmeyi tekrar göstereyim. Şöyle. Bir de son olarak bu. Çöp kutusu da çok uygundu. He. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve abone olmayı unutmayın.